Bugünün kaçı?
Buraya oturduk ya, ne yapalım?
Dördü. Dört. Yani üç Şubat'ı dört Şubat'a bağlayan e, gece. O, neyse orada bize aksiyon çıkmayacak. Bu kardeşim Mustafa.
Abi bu değecek yalnız.
Aha. Abi çok
Dur abi oradan gel. Buradan.
Tamam. No problema.
Tamam orada değil abi. Ben asılıyorum, bırak. Oradan kaldıramam. Çıkamam.
Ahmet değilmiş lan, Mustafa'ymış o. Mustafa, Ahmet, e, Çömez, geç Çömez'e gitti, ter, terfi etti.
Çok balık tutacağız, çok.
Sen balık tutacak mısın?
Yok ya, ben yüzmeye gidiyorum.
<laughs>
İnşallah part iki daha güzel olacak. Herkese iyi avlar diliyorum.
Ha.
Verme çok doğru.
Rastgele.
İleri ver, ileri yol ver.
Evet, çok güzel olacak. Sami, Sami bak çok güzel olacak her şeyde. <laughs> Yok yok bunu deme. Başka.
Abi olmadı bu. Baştan bir daha. <laughs> Çok kötü olacak. Herkes çok
Ama çok balık tutacağız Allah'ın izniyle abiler.
Abi sen de ayaksın ya. <laughs>
Bilmiyorum, bir şey geliyor ama ufak bir şey. Öyle kayda değer bir şey değil.
Belki de yoktur.
Aa gitti. O yok, boşa çıkmadı. Geldi.
Evet.
Oğlum.
Balık.
Balık.
Bu balık. <laughs> Kulağını çınlattık abi. Akşam benim geceleyin gezmiş abiler. Bir şey gördüler. Kaptan olsun.
Göründü. Şu sigara ağzı de şey etti lan. Hiç şey yapmaz oldu ya. Ha geliyor. Oldu.
Ay, ay. Senin kova doldu herhalde ya. Aç da şunu atın.
Karıştır lan kovaları.
Süleyman Ustam tuttu bir şeyler. Henüz görünmüyor.
Geliyor.
Evet. Karagöz süper.
Aynen ya. Ufak ama ya. Atalım acaba? Atalım bunu ya.
Atalım. Osman Hocam siftahı yaptı. Ahmet Hocam yaptı mı sen siftah? Yapmış. İsmail yaptı. Herkes yaptı herhalde ya. Benim kovam.
Nesini tuttun lan balığı?
Vallahi. Oh.
Gözünden mi tuttun?
Bu da pek şaşkınmış ya.
Anarşistlik yapmadın bak sonucuna <laughs> görüyorsun Mustafa.
<laughs>
O vurdukça sen yavaşla. O vurdukça sen yavaşla. Yoksa koparır bir taraf.
Güzel Mustafa.
Gayet güzel. Oh oh.
Aferin lan. Hadi be.
Hadi lan. Bak hemen dolduruyorsun bak. Sami şöyle yapacağım. Bana bakar mısın Sami? Böyle çektiğin mi orada böyle Oo iki tane.
Aa gördüm. Oo alttaki güzel.
Yukarıdaki taşıtları al.
İsmail var mı bir şey?
Ama Sami yine büyük.
Yok abi.
Ahmet var mı bir şey? Sülo var mı bir şey? Ama ben sen sormadan ben sormadan sen cevap verin ki olmaz.
Sıra bendeydi abi.
Osman'ım?
Yok abi. Var da sıkıntı alamadım.
Murat var mı bir şey?
Vurdu ama olmadı.
Evet çupra.
Geldi.
Sen önüne bak, önüne bak. Seninkinde de balık var.
Evet biraz da burası daha iyi olacakmış ama elhamdülillah. <laughs> Evet Osman hocam da ikimiz de aldık. O sen karnından mı yakaladın lan?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Çıkmış ya. Bıraksam da şey oldu.
De karnından yakalamışsın. Kötü yakalamışsın.
Abi öyle alıyordu ki.
Evet göründü. Fena değil.
Bunu yaşar mı bu tavşan?
Güzel.
Oo güzel abi. Süleyman Hocam.
He.
Karnından yakaladığın iyi geldi ya.
O, o salınmaz o ya. O yaralandı o. Kötü yaralandı. Evet güzel bir çupra aldım.
Yaşamaz abi.
Evet. Martı mı yakaladın?
Aha.
Suyun içinde.
Aynen.
Vay be.
Kedidir o kedi.
Aldı mı lan? Süleyman da aldı.
Yok almadım abi.
Güzel, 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 güzel. Almadı mı Süleyman? Yavaş.
Nerede lan?
Ha geliyor. Var var.
Karnından yakalamışsın herhalde.
Bak hemen ağzından yakalayamıyorum ki.
O kaçacak lan çabuk çabuk. Baba. Baba. Ne yapıyorsun?
Ama ben yanlış oraya koydum ve
Mustafa geliyor mu?
Geliyor abi.
Ne geliyor Mustafa?
Balık.
Ne geliyor? Ya
<laughs> Bu soruyu bir daha sormayacağım. Mustafa ne yaptı? Cik falan mı?
Yok. Ye.
Bu ne lan? Kuyruğundan yakalamışsın.
Süper balık abi. Al.
Tamam, büyük büyük.
Oo, oo maşallah açıldı açıldı.
Sen tam yerine gidiyorsun Şaban hocam vallahi.
Valla çay mı içine tuzlu su kattın ya.
İyi de tam yerine gidiyorum. Ben nereye çıkardım? İsmail hocam var orada.
İsmail üstüne çıkar.
Değil mi?
Bak geldi.
Güzel. Harika. Antenli. Ne? Antenli.
<laughs> Güzel. Kaldır bakayım bir Ahmet, görelim balığı. Maşallah, çok güzel, çok güzel.
Harika.
Harika. Senden de mi geliyor?
Ama küçük.
Fark etmez, küçük küçük.
Abi çatır çutur asılta asılta geldi ya.
Vallahi sen burada iyi mercan yakaladın ha. Bu ikinci büyük mercanı. Evet. <laughs> Olsun. Güzel.
Ufacık. Şeyler toplamışsın. Oo güzel güzel.
Süpersin.
Süper. Ganimet.
Malzeme kaybeden var mı? Oo, kurşunları kaybettim. Kurşun. Kurşunlarımı buldum. Bir dünya malzeme buldum.
Ama bilmiyorum nereye gidiyor ip. Balık mı gidiyor ya?
Ha bakalım önce kim çıkartacak?
Ahmet.
Oo.
İki tane mi?
İki tane.
İkisi de kolyoz bir de.
İkisi de
Osman kaçtan tuttu?
Abi iki tane birden.
Orası da mı dolu?
Aferin.
O da tırsi değil mi lan?
Ha, güzel güzel.
Kolyoz değil mi?
Tırsi.
Kolyoz ya.
Tırsi öyle.
Kolyoz işte yumuşak.
Hayır.
Dördüncü tırsi oluyor.
Tırsi değil bu.
Yukarıya kaldırsın bence.
Ah. Ay. Ah. Gelmiyor mu?
Göründü göründü, hem de iki tane.
Allah.
Al bakalım.
Aldım baba iki tane.
Aa, bu torpil yapıyor böyle ikişer ikişer çekiyor. Olmaz.
Artık ellerim gitti ama.
Var mı aksiyon gençler?
Ee, Karagözlü yakaladım.
Vallahi.
Dipten. <laughs>
Şaban abi ona çupra dedi ya.
Çıprak oğlum o.
Bu çupra mı?
Evet.
Karagöz, karagöz.
Karagöz evet.
Hangisini gösteriyorsun sen?
Şu şu.
Aha.
Şeydir bu da.
Ha, göründü.
Başka bir şey istersen ha.
Yavaş yavaş yavaş.
Evet.
Oo güzel. Getir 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 getir.
Karagöz de geliyor ha.
Baş, başka bir yerine yakalandı.
Karagöz'ü çalışalım abi.
Dur.
Mustafa kaçtan geldi? Karagöz daha iyi.
Havlu. Dipten.
Zemin.
Ama bilinizde balık var.
Balık da var ama. Balık da var.
Dur. Yanaştır yanaştır yanaştır. Bakalım balık kimin?
Balık da var.
Paylaşılamayan balık benimdi.
Ya Osman'ınmış balık.
Balığımı ver.
Şimdi bir dakika.
<laughs>
İpim.
Önce şu balıktan bir kurtaralım.
İpim kıymetli. Balıktan mı?
Balık yeşilde mi beyazda mı?
Yok ya, dur. Kapı.
<laughs>
Şu şeyi.
Tamam tamam tamam. Çöz orayı.
Çıkmadı ya.
Hı.
Yok.
Mustafa tutuyorum ben seni. Hadi. Asıl.
İnşallah tırsı değil. Tırsı değil de başka bir şeye benziyor.
Vallahi köpek balığının şeyini kuyruğunu gördüm.
Ama bir şey gözükmüyor da. Ha bir şey geliyor lan. Beyaz.
Koca bir şey. Çekil lan. Oo kocaman.
Oo.
<laughs>
Tamam, benim için artık yemli avı bitmiştir.
Muhammed'in yanından atladık da çek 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 yukarı geldi o ip bu.
Sahteye dönüyorum. Gerçi daha şey varmış.
Ee.
<laughs> Mustafa da böyle diyordu.
<laughs> Ahmet balina yakaladı. Bir şey görünmüyor ama.
Tırsıdır bu ya.
Yine benim şey oraya gitti ya.
Oo gördüm. İki tane.
Bir taneyse tırsıydı. <laughs>
Hop.
Biri çıktı zaten kendiliğinden.
Mecbur olmasan nasıl
Sen de mi dipte tuttun Ahmet Hoca?
O da çıktı.
Dipte mi?
He?
He, dipte dipte.
De, değil ya.
Değil miydi?
Bu onun bir
Murat sen ne yapıyorsun? Bir şey mi deniyorsun?
böyle de.
<laughs> Osman hocam, bugünle ilgili düşüncelerini alalım.
Bugün müthiş bir gündü. Çok balık tuttuk, çok.
Adam kovayı doldurmuş ya. Benim kovam. Mustafa'nın kovası. Bir de Ahmet'in kovasına bakalım.
Lan bu nasıl bir...
Abi tırsiler dibe indi ya.
Aha.
Ki ya.
Oo Ahmet doldurmuş ya.
Derken o onun peşinden gidiyor.
Ha sen tutmuşsun. Dur.
Evet, iki acemi balıkçı birbirlerini tuttular.
Hayır, balık birbirini.
Aha, Ahmet balık tutmuş.
Yo, ben bunda da var balık.
<laughs> Tüh, tüh.
Bunda sen yoksun oğlum. <laughs>
O tarafa gidince ben...
E burada boncuk var ya be.
Ha. Bu
Hayır, bu niye o tarafa dolaştıydı?
yüzüyor adam. Hala görünmüyor.
Beni çekiyorsun herhalde abi.
Seni mi çekiyorum şimdi?
Ya da bana da balık geldi.
Yok yok, balık var, balık var, iki tane hem de. Oho!
Ortalık.
Dur kaldırın.
Biraz.
Adam üç tane balık yakalamış lan Osman. Vallahi üçünde.
Hepsi bendeymiş ya.
Vallahi üç. Yok üçü de sende. Ramazan'ın daha ipi. Dur dur.
Ha, onun ucu yok mu?
Yok onun ucu daha yok.
Abi ben daha yere inmeye çalışıyordum ya.
Abi ipimi eskittin. <laughs>
<laughs> Vallahi ilk. İki gördük de Osman hocam. Üçü.
Üçü de mi Osmanlı?
Aa.
Ya ben zemine inmeye çalışıyordum ya.
Demek ki sürü geçiyormuş.
Yarısını da çekerken takılmıştır onu. <laughs>
<laughs>
Evet şimdi. <laughs>
Hocam keseyi doldurdu ya, baksana maşallah. Osman hocamın ki dolu.
Geliyor bak. Çek sen çek.
Oo. Hem de iki tane.
İki tane de gelseniz atmayacağım artık.
Murat hocam onda balık var ya. Balık var onda. Ha, salıyormuş adam. <laughs> Merhaba Türkiye.
Ama ne yapıyorsun Ahmet?
Gitti bu. Kurtardı. Neyse, buna ben tekrardan hamur yüklemesi yapayım.
Gitti mi? Hadi ya. Tüh.
Nerede şimdi? Zeminde mi?
Sen zemine at.
Var mı?
Tamam, zeminde bu.
Bence var ya, bence yüzüyor o. Aa, ulu ulu. Nereye gitti? Eşek herife bak.
İki tane mi?
Yüzüyormuş.
Kocaman bir tırtıl.
Hop. Hadi kendi kendini kurtar bakayım.
Yere koy, kendi çıkıyor. E, yukarı atalım. Denedik mi şu yukarıda?
Hı. Şöyle.
Gözümle görüyordum baktım en son görme noktasının en sonuna varıyordum. Orada şey oluyor, kulüp oluyor.
Oradan bak.
Geliyor babacığım. Çek. Aferin baba. Çek.
Aha, yakaladım.
Hamur illa olacak. <laughs> Hamur olmaz.
Ahmet neye yakaladın?
Balık.
Ha, tatlısı balığı mı?
Kamış kırılacak şimdi.
Abi kamışın ucu kırılacak. Şey aç.
Aa.
Oy.